Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle taban örmeden kolay sepet yapımını anlatacağım. Öncelikli olarak yuvarlak bir karton kesiyorum istediğim ölçülerde. Bunu daha sonra duvar kağıdı ile kapladım ve kenarlarını ikişer santim arayla delgeç yardımıyla yuvarlak delikler açtım. Bu deliklerle örme işlemimizi gerçekleştireceğiz. Öncelikle çubuklarımızı bu yuvarlaklardan geçiriyoruz. Hepsini teker teker. Ben yine bu işlemi de çubuklar kurumasın diye yarım yarım yapıyorum. Ördükçe ilave edeceğim. Çünkü çubuklar kurudukça bükülmesi daha zor oluyor. Sürekli nemlendirmek gerekiyor. O yüzden böyle azar azar başladım. İlerlettikçe de çubukları ekliyorum. Şimdi ilk çubuğumuzu beşinci çubuğun arkasından geçirip orada bırakıyorum. Daha sonra diğer çubuğu yine bir sonraki beşinci çubuğun arkasına geçirip orada bırakıyorum. Bunun sağlam olmayacağını düşünmeyin. O çubuklar orada verniklendiği zaman semsert ve taş gibi bir şekilde kalabilir. İsterseniz arkalarını e, tutkal da uygulayabilirsiniz ama ben gerek duymadım. Ve sepet şu an bitmiş haliyle taş gibi hiçbir şekilde bozulmadan duruyor. Gönül rahatlığıyla bu işlemi uygulayabilirsiniz. Her çubuğu bir sonraki beşincinin arkasından geçirerek bu işlemi sürdürüyorum. Bunu sıra sonuna kadar bu şekilde gerçekleştireceğim. Sıra sonunda görüşmek üzere.
Artık sepetimizin son sıralarını da yaptık. Bunları elimizle çekiştirerek düzeltiyoruz. Daha sonra kesebilirsiniz. Şimdi ben bu sırada ister düz örün, ister şekil verin. Ben şu an buraya bir saç örgüsü şekli koyacağım. O yüzden önce üçlü düz örgüyle başlıyorum. Sıra sonuna kadar üçlü düz örgüyle devam edeceğim. Sıra sonundan sonra saç örgüsünü oluşturmak için aynı işlemin tersini uygulayıp işlemi bitireceğim.
İlk üçlü sıramın sonuna geliyorum. Burada yapmamız gereken şeyi yine tekrar hatırlatıyorum. Normal örmeye devam etmiyoruz. Başlangıç noktamızı belirlemiştik. İlk çubuğumuzu üçüncünün arkasından geçiriyoruz. Sonra diğer ikinciyi ve sonra diğerini. Bu işlemi yapmazsak kapamamız düzgün bir şekilde kapanmaz. Evet, şimdi örme işlemimizin saç örgüsünü oluşturmak için tersini yapıyoruz. Bu sefer alttakini bir sonrakinden geçiriyoruz. Alttan alarak, üstten değil, alttan alarak işlemi sürdüreceğiz. Bunu da yine satır sonuna kadar devam edeceğiz. Kapama işlemi geldiğinde yine farklı bir şekilde kapatacağız ki birleştirme yerimiz belli olmasın.
Evet, yine şimdi ters üçlü örgümüzün de sonuna geldik. Burada da yine kapama işlemimizi gerçekleştiriyoruz. İlk çubuğumuzu birinci çubuğun içinden geçiriyoruz. İkinci çubuğumuzu ikinci çubuktan, üçüncüyü de yine aynı üçüncü. Aslında ilk sırada yaptığımız işlemlerin tam tersi. Orada da üçüncü çubuktan başlıyorduk. Burada da birinci çubuktan başlıyoruz. İşlemlerin tamamen tersini yapıyoruz. Kafanız ilk etapta karışabilir ama ördükçe işin mantığını anlayacaksınız. Saç örgüsünü oluşturdum. Elimle düzelttim ve çubuklarımı kesiyorum. Bu çubukları arkadan tutkalla da tutturabilirsiniz. Ama ben tutturmuyorum, vernikleyeceğim için. Evet, şimdi normal çubuklarımı tutturdum. Normal örgüme geçiyorum. Artık bu örgüyü hepimiz biliyoruz. Başlangıç noktamı belirliyorum. Bunu her örgü için gerçekleştiriyorum. İster düz saç örgüsü olsun, ister normal örgü olsun. Başlangıç noktamızı mutlaka belirliyoruz. Daha sonra normal standart düz örgü yapacağım. Bunu sepetimin sonuna kadar bu şekilde öreceğim. Tabii içine mutlaka bir kalıp koyun. Ben genelde kartondan faydalanıyorum. İleride de kartonu göreceksiniz zaten. Mutlaka kalıp kullanın. Kalıp kullanmazsanız şekliniz sağa sola yamulur. Düzgün bir sepet olmaz.
Artık örme işlemimi bitirdim istediğim uzunluğa kadar. E, toplu iğneyle belirlediğim yerde bitirme işlemini gerçekleştiriyorum. Burada çubukları keserek gizliyorum. İçine sokuyorum. Ben bir tığla bunu yapıyorum. İttirerek bir boşluk oluşturuyorum. O boşluğa da çubukların uçlarını gizliyorum. Çok bastırmayın, sepetiniz yamulabilir. Şimdi kapama işlemine geçiyoruz. Yine alt tabanla uyumlu olması için ben beşer çubuk yapacağım. Bütün çubukları bu şekilde sıra sonuna kadar arkadan geçiriyorum. Çubuklarınız kuruduysa biraz fıs fıs yardımıyla nemlendirebilirsiniz. Ben nemlendirme yapmadığım için çubuklarım çatladı, hafif uçuk görün, belki görebilirsiniz. Ama mutlaka nemlendirin. Sıra sonuna kadar bu işlemi yapıyorum. Bütün çubukları arkadan geçirdim. Şimdi dediğim gibi alt tabanla uyumlu olması için ben beşincinin içinden gizleme yapacağım. Çubuğu uzatıyorum. Beşincinin ya da dördüncünün, artık nasıl gözünüze güzel geliyorsa ucundan kırıp kesip aynı kapama işlemi yapar gibi içine gizleyeceğim. Yine ben bir şiş ya da tığ, ben tığdan faydalanıyorum. Siz şiş, tığ, elinizde ne varsa aynı şekilde bütün sırayı bu şekilde Sonuna kadar devam edeceğim. Kolay bir kapama yöntemi. Bunu her sepetinizde uygulayabilirsiniz. Ben alt tabanla uyumlu olsun diye bu şekilde yaptım. Beşincinin ya da dördüncünün gözünüze nasıl güzel geliyorsa gizleyebilirsiniz. Ve kolay sepetimiz biter. Umarım faydalı bir video olmuştur. Abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Bir sonraki sepette görüşmek üzere. Hoşça kalın.